Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, bu video 10 dakika olacak. <coughs> Pardon. Arkadaşlar, bu video 10 dakika olacak. Bugün arkadaşlar Rico ile oynayacağız. Hadi başlayalım. Şöyle bir dakika. Arkadaşlar, benim karakterler böyle. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar, klanıma yani kulübe katılmak istiyorsanız arkadaşlar, kulübüm bu. Zehra 1 2 3 4 5 6 7. Arkadaşlar, bana gizli kişi olan Ömer bana tavsiye etti arkadaşlar. Store Rocky var ya arkadaşlar. Bakın, 6012 kupa Propandanın altında. Ha işte arkadaşlar, o kuzenimin hesabı. Ondan sonra Pro Ömer kuzenimin hesabı. Pro Ömer, Ömer ordusu pardon. Ömer ordusu. Yani arkadaşlar, kuzenimin 5-6 tane ne şeyi var. Hesabı var. Bu arada arkadaşlar, benim 3. kuzenim olan Zeynep. Zeynep'in hesabı arkadaşlar. Bakalım. En fazla 1338 kupaya ulaşmış. 9 karakteri varmış. El Primo, Daryl, Bull, Colt, Jesse, Brock, Nita, Poco yani Poco. Hop. Yani arkadaşlar, kulübe katılmak istiyorsanız arkadaşlar, buradaki şey arkadaşlar, oyundaki kulüp ara bölümüne girerseniz arkadaşlar çıkıyor. Zaten arkadaşlar, klanda Pro Panda ismini görürseniz, 8563 kupa olarak beni görürsünüz arkadaşlar. O benim. Bu arada arkadaşlar, bugün bir video geldi. Bir dakika, ben maça girelim. Size öyle anlatayım. Arkadaşlar, bugün bir tane maç arkadaşlar, bugün aslında bir tane video atmıştım. Ama arkadaşlar, bu video yeterli olmayınca yani arkadaşlar, ben ne dedim? Bu kanalımdaki ilk yani 3-4 videonun da ne dedim? Ne dedim arkadaşlar? Dedim ki ben her zaman bu kanala oyun videosu çekeceğim dedim. Arkadaşlar, o oyun videosuydu. Eğlence oyunuydu. Ama arkadaşlar, oyuna girmenizi önermiyorum. Girerseniz de zaten o şeyler karşınıza çıkacak. Yani oyunun içine giriyorsunuz, sizi başka bir oyuna atıyor. Yani çok saçma bir şey. Yani yapımcı o oyunu düzeltsin lütfen. Yani daha mantıklı bir şeyle gelsin.
Şöyle birazcık vuralım. Tamam, buraya saklanalım. Bu arada arkadaşlar ben karakterlerimin kupası yüksek olunca arkadaşlar ben her zaman çalılara pusup kupa kasıyorum. Gördüğünüz gibi. Şu anda artı 1 ya da artı 2 alacağım. Yani arkadaşlar bu sabah attığım videoyu arkadaşlar saymayın. O video değil. Yani öyle düşünün. O arkadaşlar aslında video değil. Yani uyarı videosu desem uyarı videosu değil. Bu arada kalan 3 kişi ve artı 7 kupa cepte. Arkadaşlar ben bu çiçekleri sevmiyorum. Ne bileyim, garip. Oo arkadaşlar yok olduk bu arada. 10 yük. Ben 1 yüküm. Adam benim 9 katım. Ama ulti kasarsam dedim. Var ya, o anda birazcık canım fazla olsaydı ve adam birazcık daha uzakta olsaydı ve ultim dolu olsaydı o adam ölmüştü. Ben birinci olmuştum. Kader işte, şans. Rico'yla artı 8 kupa. 28 jeton aldım. Çıkalım bakalım. Bu arada arkadaşlar bugünkü günlük ödüller arkadaşlar. Ücretsiz bir kutu işte. Güç puanları karakteriniz, hangi karakteriniz var yok diye değişebiliyor. Ben de arkadaşlar 400 yıldız puanı var. Altın olarak 1518 tane var. Elmas olarak 51 tane var. Arkadaşlar ben elmasları biriktirip buradaki Brawl Pass'i almayı düşünüyorum. Yani arkadaşlar ben buradaki tüm elmasları tamamlarsam 101 elmasım olacak. Ama bu yetmeyecek. O yüzden arkadaşlar ben oradan da buradan bir 80 taş alacağım. Zamanı gelince yani 180 taşım o 181 taşım olacak. 170'ini Brawl Pass'e vereceğim. 10 elmasla dursun abi. O daha doğrusu 11 elmas. Neyse maça girelim. Bu arada arkadaşlar arka plandan ses gel, yani arkadaşlar arkadan ses geliyorsa arkadaşlar sizden çok çok ama çok özür dilerim. Ve arkadaşlar aslında bu sabah attığım video arkadaşlar video değildi, öyle düşünün. Yani öyle bir video yok. Öyle düşünün yani. Öyle bir video çekmedim. Yani o sadece o oyuna girdiğiniz zaman yani normalde eğlenecektik, gülecektik falan. Ama yapamadık. Bu şekil.
Oo! Ne oluyor abi? Bir anda 2-3 kişi öldü, gördünüz mü? Aha aha. Tara arkadaşlar tehlikeli şu anda. Ben şuraya gireyim de yanlışlıkla atarsam. Oraya bir tane şöyle vurasım geldi neyse. Arkadaşlar bu video 9 dakika ila 10 dakika olabilir. Bir dakika arkadaşlar, benim bir arkadaşlar ben bir dakika. Bir ses mi geldi? Yok, ses gelmedi. Oo, Sherry. Arkadaşlar Sherry bana öldürdü. Haberiniz olsun. Hop, artı 8 kupa. Kupa alıyoruz böyle. Tekrar oynaya bastım. Şöyle. Buradan bir Nita falan gelecek. Aynen öyle. Şöyle. Helal Colt. Tamam. Orada benim bir hatam oldu. Evet biliyorum. Olsun be. Sağlık olsun diyoruz. -5. Bak bu kötü oldu birazcık. Ama olsun. Bu arada arkadaşlar bu video 10 dakika olacak. Yani arkadaşlar bu sabah attığım video arkadaşlar bir uyarı videosuydu. Normalde eğlenecektik, gülecektik. Falan ama hiç öyle olmadı. Oyunda hiçbir şeye binemiyorsunuz. Her şey Robux'lu, yani paralı. Ve bir şeyi zorladığınız zaman sizi direkt başka oyuna gönderiyor. Ya da bir şeyi hiç zorlamadığınız zaman hop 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 hop. Hayır ya.
Bakayım kupam düşmüş mü? En son o bak bu büyük sıkıntı çıkardı. 8579 kupaya ulaşmışım. 10 kupa düşmüşüz. Ama ben 10 kupadan daha fazla aldım. Bunu kim ödeyecek? Bakın artı 8 artı 8 aldım. Yani 10 kupadan daha fazla aldım. Bu düşmemeliydi. Oyun bozuk. Yani burada herhalde bir sıkıntı oldu diye düşünüyorum. Yani Supercell bunu değiştirir herhalde, bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar yarın PUBG videosu gelecek. Gizli kişiyle, yani kuzenimle. Ve arkadaşlar bu sabah attığım video arkadaşlar, oyuna girdiğiniz zaman hani hiç yani oyunda yürüdüğünüz an sizi başka oyuna ışınlıyor. Bir şeye binmeye çalıştığınız zaman Robux istiyor. Böyle değişik, yani girmeyin. Girerseniz de zaten buna çıkıyor. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup videolarıma like atıp yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Rico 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 Rico. Oh, oh. Hadi arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Bay bay.